Arkadaşlar bugün sizlerle kitapçı nokta com'dan yaptığım bir alışverişi daha göstereceğim. Ee, şöyle bir çizgi alıştırmalığı aldım. üç yaşında, yani dört yaşına girecek olan oğlum için. Bu on lira. Şöyle yüz eğlenceli oyun taşıtlarla ilgili olan yüz eğlenceli oyun aldım. Taşıtlarla ilgili olması dikkatini daha çok çeker diye düşündüm. Bu da on beş lira. <clears throat> Şöyle yazıp silebileceği bir sayı öğrenmesi için sayı kitabı aldım. Sayı alıştırma kitabı aldım. Şöyle göstereyim. Yazıp yazıp sileceğiz. Böyle öğreneceğiz. Bu da yirmi lira. Kaç sayfa? Şöyle bakayım. on altı sayfa. Bu yirmi lira. Şöyle üç yüz altmış beş gün aktivite kitabı aldım. Kocaman bir kitap. üç yüz altmış beş sayfa. Ee, bunun fiyatı da on, on beş, yirmi, yirmi beş. yirmi beş lira. Şöyle bir de kendime kitap aldım. Frida Kahlo'nun e, hayranıyım aslında. Evin her yerinde Frida var. E, bu da on beş liralık bir kitap. Ha, fiyatı yirmi lira yazıyor. Demek ki on beş indirimde almışım ben. Şöyle bu kaç sayfa? Bu da bayağı kalın bir kitap. Frida Kahlo'nun hayatını anlatıyor. iki yüz altı sayfa. Ee, böylece bir setimiz olmuş oldu. Ee, şu an koronavirüsü nedeniyle evden dışarı çıkamayacağımız için hem büyük oğluma hem de küçük oğluma e, aktiviteler yaptırabileceğim kitaplara ihtiyacım vardı. Öbürlerini bitirmiştik. Hani çok az kaldılar, bitmek üzereler, öyle söyleyeyim. O yüzden bunlar bize çok iyi gelecek. Ee, fiyatları gayet uygun. Şu an indirimde zaten, almak isterseniz bunun ve bunun kalemleri var. Yazıp silinebilen kalemleri, arkası sünger. Ee, alabilirsiniz. Ben çok memnunum kitapçı nokta com'dan. Hem fiyatlarından hem kargosundan çok hızlı geldi gerçekten. Siz de isterseniz alabilirsiniz. üç ve yedi yaşında, yani üç buçuk ve altı buçuk yaşında olan çocuklarım için aldım. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.